Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Şu an Güzelyurt'taki tarihi köprü var arkamda arkadaşlar. Önümde de ırmak, burada çamaşırlar yıkandığı nokta. Normalde ben buranın videosunu çektim. Genel videosu var arkadaşlar. Ama buranın kaynak yerinin nereden çıktığını çok merak ediyordum. Anneme sordum. Annem de dedi ki küçüklüğümüzde biz orada bir yer var. Orayı çekebilirsin dedi. Ben de bugün buraya geldim. Sizlerin merak ettiğiniz yani bu suyun nereden tam kaynak noktasını hadi beraber keşfedelim. Bakın arkadaşlar, pırıl pırıl akan bu suyun geldiği noktaya doğru yol kat edelim. Burada da göz göz akan noktalar var. Burada da yapılış tadilat tarihi. Bu su daha önceden de kaynıyordu burada. Şimdi sizi fazla bekletmeden asıl kaynak noktasına doğru yol kat edelim. Bakın bu şekilde akıyor. Şimdi gideceğim yön buradan ta şurası arkadaşlar. Tahmini 100 metre falan var. Videoyu duraklattım. 10-15 metre kala açtım. Çünkü sizi fazla sıkmamak için. Şimdi normalde kapı girişi buradaymış. Ama artık burayı kapanmış önü. Penceresinden çekebildiğim kadar çekeceğim. İçeriye girme şansım sıfır. Bir odaklayayım. Size dönüyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu an odakladım. Bakın burası 5 kemerden oluşmuş. Burada bir havuz oluşturmuşlar. Asıl çıkan kemerli noktası şurada. Bakın oradan geliyor. İçeriye giremediğim için sizlere bu kadar çekim yapabiliyorum. Bakın kemerlerde burada bu şekilde sapasağlam duruyor. 2, 4, tahminim şurada da bir kemer var. Göremiyorum. 5 kemer. Şöyle uzak Mutlu da bu şekilde gözüküyor. Yani Güzelyurt'taki ırmağın kaynak noktası burası arkadaşlar. Daha ilerisi var mı bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Buraya girip de gezenler varsa. Bakın arkadaşlar, Güzelyurt'taki ırmağın kaynak noktası. Cam noktasından da çekim yapayım diye durdum. Farklı bir şey yok. Sadece kemer ama suyun sıcaklığı belli ki çok rutubetli. Sıcak çıktığı kesin. O akan su buradan geliyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlerken de kanalıma abone olursan çok memnun olurum. Bu tarz videoların devamı için bana destek olursanız sizlere daha güzel videolar paylaşmaya devam edeceğim. Allah'a emanet olun.